Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Karşımızda Hiranur var. Hiranur, nasılsın bugün?
İyiyim arkadaşlar. Bugün akşam 1, 2, 3, 3 çeşit oyuncak açacağız.
Evet.
Bir de tırnaklarım var. Onu sonra başka videoda çekeriz onu.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün biz böyle bir futbol oyunu aldık.
Evet.
Kutu açılımını sizlerle yapalım dedik. Bir tane atlama ipimiz var ve bunda ne vardı? Sayaç var. Bakın kaç tane atladığımızı gösteriyor.
Evet.
Kaç kere atladığımızı gösteriyor. Bu nedir Hiranur Hanım?
Bu tırnak takma tırnaklarınıza takın.
Bunu o zaman tırnak yapacağız. Evet, bunlar da tırnak takılıyor.
Şimdi değil ama.
Şimdi değil mi?
Evet. Onu bu videodan çıkınca tekrardan video çekeceğiz ondan sonra.
Tamam. Evet, bugün bu neymiş? Buna da bakalım hemen. Evet arkadaşlar, burada çok güzel kalemli bir boyama setimiz var. İçinden çok güzel kalemler çıkıyormuş.
Evet.
Benim en çok merak ettiğim öncelikle bu Hiranur. Bunu çok merak ediyorum.
Benim de. Benim de.
Biz öncelikle hadi bunu bir açmaya başlayalım seninle birlikte.
Tamam, o zaman şu ürünlerimizi şu kenara alalım.
Evet, bunları kenara ayıralım.
Şimdi şuradan ben açayım paketini.
Açabilecek misin peki? Evet, açabiliyormuş Hiranur.
Açıyorum.
Açmayı sen daha önce nereden öğrendin?
Zaten açma yerini gördüm.
Evet, bunu açtık.
Şimdi durun, ben açacağım burasını da şurayı.
Evet Hiranur Hanım, bakalım. Evet, öyle değil. Ben size yardımcı olayım. Buradan bunu şöyle şuradan tutup çektiriyorsun. Sen de aşağıya çek. Evet, açılıyor. Hadi aç bakalım.
Açıyoruz. Açtık.
Açtık.
Çok.
Oo! İçinden neler çıktı?
Onlar çıktı.
Bakıyoruz.
Bunları böyle birleştirecekmiş. Baba sen bunu birleştirip gelsene.
Aa! Tamam, bunları biz mi birleştirecekmişiz?
Evet, sen birleştirip bunu gel. Ondan sonra videomuzu çekelim.
Tamam, bunu hemencecik birleştirelim ve videoya devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Babam bunu taktı geldi.
Evet arkadaşlar, biz bunun köşesini taktık ve bir defter haline getirdik. Evet, içine bakalım mı Hiranur?
Dur ben göstereceğim.
Tamam.
Sürpriz olsun içinde.
Şurası önü bunun.
Burada bir şey var. Bu ne acaba?
Hadi bakalım, şöyle şuradan yavaştan açalım.
Dur ben açacağım.
Hayır, öyle değil, bu izleyiciler görsün ama. Böyle bu şekilde aç. Evet, burada bir tane balık var. Geç bakalım, değiştir. Evet, balığın bitmiş hali. Çok güzelmiş ama, biliyor musun?
Evet.
Hamster. Kaktüs. Bu ayıya benziyor. Bu ne ki ya? Çözemedim.
Fare.
Fare. Bu ne? Kaplumbağaya benziyor.
Kaplumbağa.
Ya da salyangoz. Fok. Dondurma. Pizza. Bu salyangoz. Çilek.
Bunu bilmiyorum. Çaydanlık.
Ayakkabı.
Bu da, bunu bilmiyorum. Köpeğe benziyor ama.
Köpek.
Bu kediyle tencere. Bu çam ağacı. Bu otobüs. Bu telefon. Yumurta. Tırtıl. Kalem. Bu kadar. Evet, kalemlerimize de bakalım mı Hiranur?
Evet, şimdi açıyorum ben açmayı.
Evet, oraya basarak mı açıyorsun?
Evet, buraya basacağız.
Aç bakalım.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Evet.
Bunları geri yerine de koyabiliyoruz.
Aa, çok güzelmiş. Bakabilir miyim?
Ya durun. Bir bakabilirsin şuradan uzaktan bak. Ben şimdi bir şey çizeceğim.
Bakın arkadaşlar, burada bir sürü kalemler var. Her renk.
Ben boyama yapabilir miyim?
Dur bir saniye.
Ay.
Kalemlerimizin hepsini çıkartalım bakın. Hepsini çıkartalım. Hadi çek çek çek. Çek onu. Oo, çok güzel kalemler oldu. Bakayım kalemlere. Her renk varmış.
Ne boyayalım arkadaşlar?
Biz boyamayı bir dahaki videoda yapalım. Şimdi kırmızı, sarı, mor, gri, mavi, kahverengi, yeşil, koyu mavi, turuncu, kapalı yeşil.
Şimdi ne olur bir keresine bir tane bir şey boyayabilir miyim ya?
Bu mavi mi mor? Mor, siyah.
Mor. Evet arkadaşlar bir kere boyayayım, siz de görünün.
Tamam, hadi bir kere boya bakalım. Hangi renge boyayacaksın?
Ben bunu turuncuya boyayacağım. Turuncu varmış.
Tamam, hadi bakalım turuncuya boya. Çok güzel yazıyor renkler. Kalemler çok güzelmiş. Ben beğendim.
Evet arkadaşlar, şimdi öbür malzemelerimize geçelim. Ben bunu video kapandık.
Evet, böyle yazıyor. Kalitesi bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi öbür malzemelerimize geçelim. Onun öbürlerini açalım.
Tamam hadi. Tamam, bunları kapatıp kutusuna koyalım.
Evet arkadaşlar, Ömer de çok merak ediyor bunları.
Evet.
Ömer'siz açtık biz bu videoyu. Çünkü Ömer durmuyor yerinde hiç.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi
Arkadaşlar şimdi ip atlamayı açacağız. Durun.
ip atlamayı mı açacaksın? Açabilecek misin peki? Ben sana yardım edeyim mi?
Yok. Ben böyle
Evet, açtı Hiranur. Evet, biliyor, açmayı öğrenmiş artık. Eskiden açamıyordu.
Evet.
Bunu açabilecek misin?
Açıyorum. Durun arkadaşlar, ben bunu bir açtım.
Tamam, açtım. Peki sen ip atlamayı biliyor musun?
Biliyorum ama öğreneceğim yavaşça.
Evet, ip atlayacak şimdi Hiranur. Ama <laughs>
Durun arkadaşlar.
o ipi kısaltmak lazım. Ver bakayım, ben sana kısaltayım onu.
Bakın dayım ip atlıyor. Ya yeter, zamlar gelecek.
Atla atla.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi Kutumuzu açacağız. İlk önce size bir şey göstereceğim. Bakın tırnaklarımı ben taktım.
Evet, hadi bakalım. Biz diğer oyuncağımızı açalım.
Evet arkadaşlar durun. Şşt, hiç ses çıkarmayın. Şimdi ASMR yapacağım.
Hadi açalım, hadi açalım.
Hadi açalım arkadaşlar. O yaptım ASMR'mi. Ben tırnaklarımı açamadım.
Yırtalım mı?
Evet yırtalım. Durun arkadaşlar ben açayım.
Şunu açman lazım.
Sen açsana ya baba ben. Bant var dur. Bantı ben açayım. Arkadaşlar. Aa, babam dur ver baba. Ay arkadaşlar tırnaklarla çok zor.
Evet.
Oo arkadaşlar çıktı.
Evet çıktı. Bunun ipi neredeymiş?
İp yok.
İp çıkmadı mı içinden?
Yok. Yok.
Evet, ip çıktı, içinde var bak dur.
Ha. Arkadaşlar.
Evet, şimdi ipini takalım, hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi oyuncağımızın iplerini bağladık ve Hira ile oynamaya başladık. Hiranur beyaz ve ben de siyah renk oldum değil mi Hiranur?
Evet.
Evet bak başlıyorum hadi.
Ben tanımıyorum baba.
İlk önce bak bu oyun şöyle oynanıyor. Bütün
Biliyorum arkadaşlar.
taşları ilk önce bu delikten bu karşıya geçiren kazanıyor. Hadi bak 3 deyince başlıyoruz. Hadi 1 3 başla.
2, 3.
Geçiremedim.
Ben ne yapamam? Ömer ya.
Ömer bir dur. Oh.
Ay soktu.
Zaten
Şaka.
Hayır geçiremedim.
Ablam kaybetti.
Geçirdim. Bir tane geçirdim. Geçiremedim.
<laughs>
Ay.
ay ay ay.
Arkadaşlar kimin tarafındasınız?
Ay, bir tane daha çıktı ama.
Geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor.
Bir tane daha çıktı ama.
Geçirdim.
Bir tane daha çıktı. Ama bir tane daha çıktı.
Aa, Hira geçirdim. Tamam dokunma. Geçirdiklerine dokunmayacaksın. Geçirdim. Son bir tane kaldı benim. Kazandım. Hadi bir daha oynayalım mı?
Alır.
Bu sefer beyazlar benim.
Ömer dur ya.
Baba,
Ömer hepsi senin yüzünden kayboldu.
şunları
Bir versene. Bir de oynuyoruz.
Ömer bir ver. Ablana ver.
Ömer bize kaymıyor ya.
Ablana ver.
Baba.
Hadi başlıyoruz şimdi. Bu sefer beyazlar.
Bir tane daha var siyah orada.
Bu sefer beyazlar benim. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Onu ver bana.
Ay, ama
Gol.
Onu bana ver. Geçirdin mi?
kaybetti.
Evet.
İki tane ama.
Ay baba versene. Baba.
Hayır geçiremiyorum ya.
Baba, gitti bu.
Onu ben bir daha açacağım. Geçiremedim. Hiranur bunu geçirdi. Aa geçmiyor.
<laughs>
Aha geçirdim.
Geçmedi.
Geçireceğim ama şimdi ben onu. Geçirdim. Biri geçmedi ama. Hira şununla oynama. Şu sabit kalsın.
Ay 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 içine gitti.
Geçiremedi. Al, geçiremedim. Ben bir tane geçirdim. Ha, ikinciyi geçirdim.
Ama şunları şu tarafa.
Hayır, ben onları attım. Onları sen oraya koyacaksın. Bunları ben kazandım.
Tamam attım ama.
Bak ben senin attığını buraya koydum.
Tamam ben de seninkileri buraya koyayım. Dur ya, girmiyor ki. Arkadaşlar çok zor bir oyun ya.
Yapacaksın.
Size alın. Biz bunu nereden aldık? Aa soktum.
Tamam. Dursun orada.
Biz bunu nereden aldığımızı biliyorsanız.
Ver onu. Onlar ablan 2-2 beraberiz şu anda.
Evet alabilirsiniz. AVM'den aldık arkadaşlar. Zaten kitapçıdan alabilirsiniz. Kitapçı derken
Aa, soktun, tamam. Koy oraya, benim oraya.
Al baba.
AVM çok.
Ya ben geçiremiyorum ama.
Al baba.
Tamam, onlar orada duracak.
Arkadaşlar ben kazanıyorum gibi.
Ben bir şey yapacağım baba.
Kazanıyorum gibi.
Aa!
Ay soktum. Bunu da sokarsam oyun biter.
Ama sen bununla var ya, bunu çok oynatıyorsun. Ben oynayamıyorum seni. Dokunma buna. Tek elini oyna. İki elini tutma.
Aa, kazandım.
Yere arkadan.
Bilmiyorum.
Kazan.
Hadi bir daha oynayalım. Bu sefer siyahlar benim.
Dur sayıyorum. 1,
Tamam, sen yendin. Sen yendin.
Ben de yiyeceğim baba.
4, 5. Ben 5 tane attım. Sen 3 tane attın.
Hadi bir daha. Bir daha başlıyorum.
Hadi 1, 2.
Ama bunu oynatma.
Tamam.
Başladı.
Attım.
1, 2,
Girmedi.
Tamam, bir tane geçirdim. Bunu al. Bunu sen alacaksın. Bunu attım ben.
Tamam.
3.
Ömer'i özlediyseniz Ömer burada yanımızda tekrar. Hiç video çekmiyoruz. Tekrardan çekiyoruz diyor.
Attın. Tamam.
Attım.
Onu bana ver. Ben alacağım onu.
Al.
Ben anne.
Ama baba aldı ya.
Tamam, dursun, onda dursun.
Attım. Ver, ver, ver. Al sana bakalım.
Aa.
Bir tane benim siyahım var. 1-1 şu anda.
Attım.
Tamam, ver bana, iki tane attın. Ben atamıyorum ama. Aa, attım. Al onu.
Baba senin oldu baba. Bu senin oldu baba.
Attım.
Tamam.
Ömer versene şunu. O var mıydı? Ha vardı.
Al baba.
Atamadım. Onu bana ver Ömer.
Arkadaşlar kim kazanacak?
Al baba.
Soktum. Ver, ver.
Attım, al.
Al baba.
Tamam, ver. Attım. Aa, bir tane kaldıydı ya.
Attım. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.